Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kaçaklı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evim evi boş ver. Siz benim bu Türkiye'de kaçak gibi Kardeşim bahyel... hayır. Bunu bu yapar utanmadınız. Sıkılmadınız bu Sıkılmadınız. Ev, mı? bu ev nasıl bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Hı, parça burada, parça burada, hadi parça parçala bakayım. hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta seni yiyor. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananı. Ananı. Sen. Bırakıyorum. Sen. Ananı. sen. sen senin. Ev ev bu senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orası bir çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.